Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shark Bite iki çekiyoruz. Yanımda kardeşim var.
Merhaba.
Hmm, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Daha yirmi bir saniye var, ne yapalım?
Ee, oturuluyor mu?
Gel oturalım.
Ha. Aa, oturuluyor mu oraya?
Oluyor.
Ben de oturayım. Arkadaşlar.
Ha, şurada bir donan simiti var.
Bakayım. Bu videoya köpek balığı yazanlara kalp atacağız. Ee, kim kazanmış? sekiz Leo iki bin on bir diye, evet, birisi birinci.
Ölmüş ama.
Hepsi ölmüş.
Evet. Ne çok oynuyorsunuz biz?
Gemi al alabiliriz aslında. Benim bin yüz otuz.
Biz bir oynarız var ya, ortalık yıkılır.
Evet. Ee, benim bin yüz otuz sekiz dişim var.
Benim yedi yüz yirmi, senin ne kadar ne, ne kadar var ya?
Ben daha önceden oynamıştım.
Oynadın mı? Ben de biraz
Evet. Ha, bu adam seçildi. Biz seçilmedik.
ben de biraz daha önce oynamıştım ama az oynadım o yüzden.
Ee,
Şimdi ben sen bana istek at geminle.
e, tamam. Ee, seçtim. İstek davet ettim.
Tamam, geldim. Gideyim ben.
Şimdi e, neredesin sen? Ha, on. Aa, sürüyorum ben gemiyi. Ben neredeyim? Sür, otur bir yere. Aha, köpek.
Ben yanlışlıkla zıpladım herhalde.
Oo, köpek balığı almış adam.
Yok, aynen zıpladım ama tamam. Ben silahımı elime alıyorum.
Şöyle.
Aldım ben silahı.
Ee, şimdi nereye gidelim? Ee, ada falan göremiyorum ben şu an.
Ben de köpek balığı göremiyorum.
Aha, bir ada. Çarpma çarpma çarpma. Oh. Amacımız hayatta kalmak arkadaşlar.
Bu, bu oyun adı Shark Bite iki, bilmeyenler için söylüyorum.
Ee, nerede?
Köpek balığı.
Sık sık.
Kılıç balığı geliyor. Oo!
Atla atla atla. İlk bizi buldu herhalde.
Yedi beni.
Seni yedi mi? Beni, beni yedi mi?
Seni yemedi mi?
Yememiş. Ha, yedi.
Daha iki yüz bir saniye var. Ne yapacağız ki?
Öldük direkt. Biz noob muyuz?
Da. Evet, videonun ilk başında demiştim ki. Onu boşver. Tamam, söylemeyelim. Çünkü bilmiyorum.
Arkadaşlar ilk başta da ölmeyiz yani. Çok kişi ölmüş aslında.
Çok kişi mi?
Hı hı.
Sıktım ben biraz ama işe yaramadı. Ne nubmuşuz? Nubi, nubi.
Bende baloncuklar gözükmüyor.
Gel saklambaç oynayalım. Neredesin?
Hareket yaptığımı görüyor musun?
Hayır. Sen yoksun ki.
Neyse.
Ha, buradasın. Baloncuğun içine girmişsin. Gel bak saklambaç oynayalım. Sen say.
Nereye? Ben niye sayıyorum?
Tamam ben sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dışarı saklambaç yok, sekiz, dokuz, on.
Arkadaşlar sessiz olun. Ah, yavaş say.
Geliyorum.
Gel.
Evet onu bulacağım. Ne yapıyorsun geminin arkasında teknenin?
<laughs>
Tamam sen sayıyorsun şimdi.
Tamam.
Ben güzel bir yer buldum. Say.
Bir,
Şey, ekranı şey yap. Heh öyle.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet arkadaşlar gelin. Ekranıma bakma yok. Gelin.
Nasıl? Birinci Gamer on iki elli beş altmış dört diyor.
Oo birinciyiz.
Ha, yalan konuşma. Oyun yanlış söyledi. Gamer ne yapıyorsun orada saklan?
Ben yokum.
He he yok.
Kim dedi yok var varım diye. Ben yokum aslında. Ha, seninki yanlış gösteriyor. Ben yokum ki.
He.
Allah.
He.
Aa benim köpek balığı.
Seni almayacağım gibi.
Zaten köpek balığı benim. Biliyoruz biliyoruz hepsini biliyoruz.
Ee, birisine davet ettim. Herkese davet ediyorum.
Evet arkadaşlar ben köpek balığıyım.
Gelen gelsin. Aa.
Acaba ben kaç kişi yiyeceğim? Kaç kişi yi kaç kişi yiyeceğim acaba? Yorumlara ver, yaz, yazın.
Evet, ben şu an gidiyorum. Haberi yok. Ee, nerede acaba?
Aha. Gemi kestirdim. Sıkıyorlar bana.
Allah.
Unicornlu bir gemi.
Ben o değilim.
Olsun yine de unicornlu bir gemi.
Ee, şöyle gidelim.
Kız nerede? İçinde biri vardı.
Aha şurada. Yedim kızı. Gidelim.
Aha köpek balığı. Köpek balığı.
Nereden gördün sen bunu?
Görmedim. Şeyini gördüm.
Hayır hayır hayır. Hayır. Kaçmam lazım.
Aha sabah oldu sonunda ya. Hii, köpek balığı. Şu an ilerliyoruz.
Gemiyi kestirdim gözüme.
Hangi gemi acaba?
Ördek bir tane.
Ha gördüm seni. Seni şey, seni işaretliyorlar, oradan gördüm. Ee,
Bakma bakma.
aa bir sekiz lo iki bin yirmi bir düşmüş.
Ben sürekli hasar yiyorum. Aha gel gel. Ya da
Ya, ya bana ne? He he. Ee, şuraya doğru gidelim.
aha. Şu iki saatte bana sıkıyor. Nerede o?
Bu ne? Ha ışığını açtım. Kapat kapat.
Şu gemi bana şu sıkıyor şu gemi.
Ee, şöyle.
Şu gemi çok iyi ya.
Oha bir tane gemi jet gibi gitti.
Al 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 ye ye ye. Dur dur. Ben şu an gemiyi yiyorum.
Uf ben uçtum. Bir jet hızı giden gemi beni uçurdu. Yeni gemi alayım değil mi ben? Zaman yeterse ge- yeni gemi alırım. Ama belki yetmeyecek.
Yedim bir tanesini. Daha burada bir tane adam vardı ama kaçtı sanırım. Vuruyor biri vuruyor vuruyor. Aa, gemiler vuruyor. Şu gemi.
Sen bir tane ördek gemisini yemişsin.
Evet.
Gördüm parçalarını. Ee, şuraya doğru gidelim. Bakalım nerede. Seni hiç görmedim şu ana kadar. Aha birisi daha düşmüş. Beni bulamazsın ki.
Gördüm ki seni geliyorum.
Kaç.
Sürpriz yapmış bize söylemeden.
Geliyorum.
Gelirsin gelir. Ben bastım gaza.
Aa geldim. Arkandayım.
O ben miyim acaba? Oradaki gemisinin parçalarını gördün mü?
Yedim seni.
Aha, gemi parçalandı.
Yedim seni.
Of, beni fırlattı.
Neredesin?
Söylemem. Beni fırlattı. Çok şanslıyım. Bakayım seni göremiyorum. Aa, gördüm seni. Gözümün önünde değil, önündeyim.
Sana yaklaştım mı?
Hayır. Oh, ben yüzüyorum. Aa, şu, aha çok güzel bir yer buldum. Bunun üstüne çıkabilirim. Ha, buraya tırmanılıyor mu? Aa, tırmanılıyor. Ee, evet arkadaşlar.
Ya seni tam görmüştüm, yiyecektim ya.
Ha, neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Ee, bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlara köpek balığı yazmayı unutmayın. Kalp atacağım. Ee, görüşürüz.
Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bye.
Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.